Evet değerli hocalarım, Karabulut Hoca konu anlatım ve soru çözüm kanalımıza hoş geldiniz. Bugün siz değerli hocalarımız ile birlikte Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli yönelik 20 soruluk 39. test çözümümüzü gerçekleştireceğiz. Hazırsanız 20 soruluk test çözümümüz başlıyor. Soru 1. Karabulut Hoca derslerinde bağlam temelli öğrenmeyi uygularken bazen senaryo tabanlı yaklaşımı kullanır. Örneğin bir ada ülkesinin başbakanısınız ve deniz seviyesi yükseliyor. Halkınızı nereye taşıyacaksınız? Ekonomiyi nasıl dönüştüreceksiniz? Senaryosu üzerinden coğrafya ve ekonomi dersini işler. Bu senaryo öğrencinin öğrenme sürecine nasıl bir katkı sağlar? Değerli hocalarım, bağlam temelli öğrenmede öğrencinin bilgiyi yapılandırması için bir arayüz olarak senaryo ya da örnek olay kullanılır. Bu aktif katılım ve karar verme becerisini ne yapacaktır? Öğrencide artıracaktır. Bundan dolayı bu arayüzlerde örnek olay veya senaryo kullanılır. Öğrenciyi problemin içine çekerek bilgiyi bir çözüm aracı olarak kullanmasına ve karar verme becerisini geliştirmeyi sağlar diyor. Soru 2. Karabulut öğretmen destekleme ihtiyacı olan öğrencisi için süreçte geri bildirimin sıklığını artırma yoluna gitmiştir. Diğer öğrencilerine haftada bir geri bildirim verirken bu öğrencisine her ders sonunda küçük motive edici ve düzeltici geri bildirimler vermiştir. Bu stratejinin pedagojik dayanağı nedir? Burada değerli hocalarım, geri destekleme sürecinde geri bildirimin sıklığı ve zamanlaması kritik olan bir durumdur. Sık geri bildirim hatanın yerleşmesini önler ve öğrenciyi ne yapar? Öğrenciyi yolda tutarak öğrenmesini tamamlamayı sağlar. Öğrenme eksikliklerinin birikmesini önlemek ve motivasyonu canlı tutmayı ne yapar? Pedagojik olarak dayanak olarak gösterebilir. Soru 3. Karabulut Bey okulunda veri okuryazarlığını tüm derslere yaymıştır. Beden eğitimi dersinde bile öğrencilerin nabız verilerini toplatıp egzersiz şiddetiyle nabız artışı arasındaki korelasyonu grafiklendirmelerini istemiştir. Bu uygulama veri okuryazarlığının disiplinler üstü bir beceri olduğunu nasıl kanıtlar? Burada değerli hocalarım, veri okuryazarlığı sadece sayısal derslerin değil, sağlık, spor, sosyal bilimler gibi her alanın analiz aracıdır. Nabız egzersiz ilişkisi veriye dayalı olan bir analiz olarak karşımıza çıkmakta ve A seçeneğindeki verinin sadece matematikle değil, hayatın her alanında karar alma ve analiz aracı olduğunu göstermektedir diyoruz. Soru 4. Karabulut Hoca hayat boyu öğrenme kapsamında öğrencilerine bildiklerini unutma, yeniden öğrenme kavramlarından bahsetmiştir. Bazen eski bildiklerinizi yeni şeylerle öğrenmemize engel olur. Zihninizi formatlamayı da bilmelisiniz demiştir. Bu felsefe değişen dünyada öğrenciye hangi esnekliği kazandırır? Değişime direnç göstermek yerine zihinsel modellerini güncelleyip adaptasyon süreci ve sürekli gelişime açık olma durumunu ne yapmaktadır? Bu esnekliği kazandırmaktadır diyoruz.
Soru 5. Karabulut öğretmen kültür okuryazarlığı dersinde öğrencilerine bir Japon'un kart viziti iki eliyle sunması ile bir Türk'ün misafirine kolonya ikram etmesi arasındaki ortak duygu nedir sorusunu sormuştur. Bu soru öğrencilerin kültürler arasında nasıl bir bağ kurmasını hedeflemektedir. Değerli hocalarım, burada kültürel ritüeller farklı olsa da özdeki değerler olan burada saygı ortak olan bir değerdir. Kültür okuryazarlığı bu ortak insani zemini yakalamaya, yani kültürel etkileşimi sağlamayı ne yapmaktadır? Hedeflemektedir diyoruz. Farklı ritüellerin altındaki evrensel insani değerleri keşfetme ve kültürel arası empati kurabilmeyi hedeflemektedir diyor. Soru 6. Karabulut Bey okulunda akran öğretimini kurumsallaştırmıştır. Üst sınıflardaki başarılı öğrencileri alt sınıflardaki desteğe ihtiyaç duyan öğrencilere akademik mentörlük olarak atamıştır. Bu sistem sosyal, duygusal gelişim açısından her iki tarafa ne kazandırır? Değerli hocalarım, akran desteği dediğimiz durum öğretene sorumluluk ve liderlik duygusu kazandırırken öğrenene ise güvenli bir öğrenme ortamı ve aidiyet durumu da kazandırmaktadır. Burada mentör için liderlik ve sorumluluk, mente dediğimiz danışan için ise güven ve akademik destek sağlamaktadır diyor. Soru 7. Karabulut Hoca finansal okuryazarlık dersinde öğrencilerine kripto varlıklar konusunu anlatırken teknik detaylardan çok risk yönetimi ve psikolojik tuzaklar üzerinde durmuştur. Karabulut Hoca'nın bu vurgusu finansal okuryazarlığın hangi temel amaca hizmet etmektedir diyoruz. Burada değerli hocaların finansal okuryazarlık sadece hesap yapmak değil, yatırımları yönetme sürecindeki psikolojik ve risk faktörlerini de yönetebilmeyi hedeflemektedir diyoruz. Bu kapsamda B seçeneğindeki finansal kararlar alırken duygusal ve psikolojik faktörleri yönetebilme, güvenli ve bilinçli yatırım yapmayı da ne olacaktır? Buradaki amaca hizmet edecektir diyor. Soru 8. Karabulut öğretmen zenginleştirme grubundaki öğrencilere tersine mühendislik projesi vermiştir. Çalışan bir mekanizmayı parçalarına ayırıp nasıl çalıştığını analiz etmelerini ve bunu daha verimli nasıl yapardınız sorusuna cevap aramalarını istemiştir. Bu proje öğrencilerin hangi üst düzey becerilerini etkilemektedir? Burada değerli hocalarım analiz, değerlendirme ve yaratıcılık durumlarını ve becerilerini geliştirmeyi hedeflediğini söyleyebiliriz. Soru 9. Karabulut Bey okulunda değerler eğitiminin sınıf içinde kalmaması gerektiğini savunur. Bu nedenle adalet değerini işledikleri hafta okul kantinindeki sıra düzenini, nöbetçi öğretmen listelerini ve sınav kağıdını okuma süreçlerini adalet açısından öğrencilere denetlettirmiştir. Karabulut Bey'in bu uygulaması değerler eğitimindeki tutarlılık ilkesini nasıl hayata geçirir? Burada okulun tüm işleyişini değerlerle uyumlu hale getirerek ve öğrenciye yaşatarak ne yapabilir? Bu tutarlılık ilkesini hayata geçirmiş olacaktır diyor.
Soru 10. Karabulut Hoca sorgulamaya dayalı öğrenmede öğrencilerin hipotezlerinin yanlış çıkması durumunda onları kutlar. Harika, bir yolun daha çalışmadığını öğrendik. Bilim yanlışlanabilirlikle ilerler der. Karabulut Hoca'nın yanlışa yüklediği bu anlam öğrenme ortamda nasıl bir iklim yaratır? Burada hata yapmanın öğrenmenin doğal bir parçası olduğu, güvenli ve risk almaya teşvik eden bir büyüme iklimine ne yapacaktır? Meydan verecektir diyoruz hocalarım. Soru 11. Karabulut öğretmen destekleme sürecinde öğrencisine seninle bir anlaşma yapalım. Bu hafta şu 3 konuyu bitirsen cuma günü istediğin bilim kurgu kitabını okuma seti yapacağız demiştir. Bu öğrenme sözleşmesi öğrencinin hangi becerisini desteklemektedir? Burada kendi öğrenme sorumluluğunu alma ve hedef belirlemeyle beraber özerklik durumunun desteklendiğini ve öğrencinin buradaki görev ve sorumluluğunu tamamladığında o haftaki okuma setini ona göre belirlemenin ortaya çıktığını görebilmekteyiz. Soru 12. Karabulut Bey okulunda beceriler arası ilişkileri kurgularken okuduğunu anlama becerisini sadece Türkçe dersine hapsetmemiştir. Matematik öğretmeninden problemi anlama ve matematik diline çevirme, fen öğretmeninden deney yönergesini anlama çalışmalarına ağırlık vermelerini istemiştir. Bu strateji dil becerisinin araçsal rolünü nasıl kullanır? Burada değerli hocalarım, beceriler arası ilişkilerde bir becerinin diğer disiplinlerin öğrenilmesindeki kritik rolü ne olmaktadır? Vurgulamaktadır diyoruz. Dil becerisini diğer tüm disiplinlerdeki öğrenmenin ve başarının anahtarı olarak konumlandırarak bu rolü kullandığını görüyoruz. Soru 13. Karabulut Hoca görsel sanatlar dersinde öğrencilerine bir sanat eleştirisi yazdırırken şu formülü uygulatır. Betimle, çözümle, yorumla ve yargıla demiştir. Bu yapılandırılmış süreç öğrencinin sanat eserine bakışını nasıl değiştirmektedir? Değerli hocalarım, sanat okuryazarlığında sanat eseri inceleme subjektif beğeninin ötesinde sistematik bir analiz gerektiren bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Burada Karabulut Hoca'nın sunmuş olduğu bu formülde güzel, çirkin gibi yüzeysel yargılardan sistematik ve estetik bir analizle derinlemesine bir incelemeye dönüştürmeyi hedeflemektedir diyoruz. Soru 14. Karabulut öğretmen vatandaşlık okuryazarlığı dersinde öğrencilerine vergi bilincini anlatırken vergi vermek sadece yasal bir zorunluluk mudur yoksa toplumsal sözleşmenin bir gereği midir tartışması açmıştır. Okuldaki kırık bir sıranın tamir maliyetinin aslında kimin cebinden çıktığını hesaplatmıştır. Bu ders öğrencinin kamu malı algısını nasıl şekillendirir? Burada kamu malının aslında ortak mülkiyet olduğu bilinci ve onu koruma sorumluluğunun yine bireylerin ve vatandaşların kendi denetiminde ve kontrolünde olduğunu ne yapar? Bu algıyı öğrenciye kazandırır diyoruz.
Soru 15. Karabulut Bey okulunda okul temelli planlama yaparken okulun bulunduğu bölgenin sanayi bölgesi olmasına fırsata çevirmiştir. Fen derslerinde endüstriyel kirlilik, sosyal bilgiler dersinde işçi hakları ve göç, matematik dersinde üretim istatistikleri konularına ağırlık vermiştir. Bu planlama okulun çevresiyle ilişkisini nasıl kurmaktadır? Burada değerli hocalarım okulu çevresindeki sosyal, ekonomik ve ekolojik gerçeklikle bütünleşen ve ona duyarlı bir yapıya kavuşturduğunu ve öğretmenin bu süreçte bu aşamaları kullanarak aslında bu öğrencinin günlük hayata bunu taşımasını sağladığını görmekteyiz. Soru 16. Karabulut Hoca ölçme değerlendirme sonucunda öğrencilerine karar verirken karnenin yanına bir de yol haritası ekler. Bu haritada öğrencinin şu an nerede olduğu, sene sonunda nereye varması gerektiği ve aradaki boşluğu nasıl kapatacağı yani eylem planı ayrıntılı bir şekilde yazmaktadır. Karabulut Hoca'nın bu uygulaması raporlamanın hangi özelliğini ön plana çıkarmaktadır? Burada raporlanmanın öğrencilere ve velilere somut hedefler belirlemeleri konusunda yardımcı olacak öneriler içermesinin gerektiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yani burada geleceğe odaklılık, gelişimsel rehberlik ve somut hedef belirleme durumlarının gerçekleştiğini görmekteyiz değerli hocalar. Soru 17. Karabulut öğretmen sürdürülebilirlik dersinde öğrencilerine bugün kullandığımız enerjinin %80'i fosil yakıtlardan geliyor. Bunu bir anda kesersek ne olur? Kesmezsek ne olur? Bu ikilemi nasıl yönetiriz? Sorusunu sorarak kritik düşünme ve denge arayışı becerilerini çalıştırmıştır. Bu tartışma sürdürülebilirliğin hangi boyutunu çatışmasını gösterir? Burada değerli hocalarım sürdürülebilir okuryazarlığı ekonomik kalkınma ile ekolojik denge arasındaki gerilimi ve dengeyi anlamayı gerektirdiğini bize ne yapıyor? Göstermektedir diyoruz. Burada kesersek ne olur? Kesmezsek ne olur? Durumu nedir? Ekonomi ve ekolojik bir dengenin gözetildiğini göstermektedir. Soru 18. Karabulut Bey okulunda dijital oyun tasarımı kulübü kurmuş ancak öğrencilere şu kuralı koymuştur. Tasarladığınız oyunda şiddet öğeleri puan kazandırmayacak. Tam tersine işbirliği ve problem çözme puan kazandıracak demiştir. Karabulut Bey teknolojiyi kullanarak hangi değeri oyunun kuralı haline getirmiştir? Burada teknolojiyi kullanarak barış, işbirliği ve yapıcı sorun çözme yani değerler eğitimini işe koştuğunu ne yapıyoruz? Koymuş olduğu bu kurallar kapsamında görmüş oluyoruz. Soru 19. Karabulut Hoca derslerinde hatayı sev, hatayı sev felsefesini uygular. Bir öğrenci tahtada zor bir soruyu çözerken takıldığında sınıfın geri kalanına arkadaşınızın takıldığı bu nokta aslında konunun en can alıcı yeridir. Burayı birlikte aşarsak hepimiz öğreniriz diyerek kolektif bir öğrenme amacı yaratır. Bu yaklaşım sınıf iklimini nasıl etkiler? Yani burada hatayı sevdikten sonra zor olan soruları çözdüğünde arkadaşınızın takıldığı noktada aslında konunun en alıcı yeridir diyerek öğrencileri bu şekilde motive etmesi hatanın bir öğrenme fırsatı olarak görüldüğü, dayanışmacı ve destekleyici bir topluluk kültürüne dönüşmeyi hedeflediğini söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneği olacak.
Soru 20. Karabulut öğretmen yılın son dersinde tahtaya kocaman bir insan yazar ve altına şu maddeleri ekler. Zihniyle dünyayı okuyan, kalbiyle dünyayı hisseden, elleriyle dünyayı güzelleştiren işte Maarif modelim ve bizim hedefimiz budur çocuklardır. Karabulut öğretmenin bu finali Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin hangi nihai vizyonunu özetlemektedir? Burada değerli hocalarım tüm modelin özeti niteliğindeki bilgi, değer ve eylemin senteziyle yetişmiş, kendisine, ülkesine ve insanlığa faydalı, kamil ve yetkin bir insan vizyonunu ortaya koyduğunu göstermektedir diyoruz. Ve 20 soruluk 39. Maarif testimizin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Değerli hocalarım, düzenli olarak testlerimizden haberdar olmak için lütfen bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi ve bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizlere iyi günler diler, kolaylıklar dilerim.